Babam daha dükkanı açmadı.
Hatice abla bugün çıkıyordur değil abla?
Ha, bugün çıktı da. Babamdan sebep ben buraya geldim, onlar eve gitti. Bak görüyorsun değil, kardeşime bir çorba içirmek bile nasip olmuyor. Hay ben böyle kaderim.
Ben inanıyorum abla, sen o kaderi değiştireceksin.
Haşa, hiç olur öyle şey. Alnımıza ne yazıldıysa onu yaşayacağız. Bahtımız iyi olsun.
Yapma abla ya Allah aşkına. Sırf benim tanık olduklarım bile yeter. Bunların hepsi kader miydi şimdi?
İsyan etme, isyan etme. Olmaz öyle şey. Kardeşimi bir görebileydim.
E sen de baban yokken gidersin abla.
Ay!
Hemen ayarlayalım.
Ya, ya şu huyundan vazgeç ya da ben vazgeçireceğim ha. Geliyorsun kulağımın dibinde bas bas bağırıyorsun.
E ben senin için dedim abla. Yardımcı olayım diye. Hem akıl akıldan üstündür nihayetinde. Şimdi bak abla. Baban buraya, sen oraya. Baban oraya, hop sen buraya. Bu kadar basit yani, çok kolay.
E tabii müdür yokken bizi otele alan adamdan zaten başka ne beklersin?
Ama işe yaradı abla. Sayemde sokakta kalmadınız, unuttun.
E kendi sayende kendin sokakta kaldın ya. Bak üç kuruş bile almadan bizim yanımızda çalışıyorsun.
Ne biliyorsun? Belki hepsi bir plan dahilindeydi abla.
Abla bu Cemal beni gerçekten korkutuyor bazen. Komplonun içinde olmayalım. Yoksa Cemal casus mu?
Ben şimdi bitireceğim onun planını.